Her seçim doğası gereği şüphe barındırır. Bazı seçimlerde ise şaibe ve hile, şüpheye yer bırakmayacak kadar ortadadır. Bunlardan iki tanesi en şaibeli seçim olma konusunda kıyasıya yarışır durumda. En meşhur olanıyla başlayalım. 1927 Liberya seçimleri. Önceki iki seçimi kazanan Charles Dunbar Burgess King, işini şansa bırakmayarak 15 bin seçmenin kayıtlı olduğu seçim maratonunu yaklaşık 230 bin oyla tamamladı. Daha sonra toplam oy sayısı çift hanelere indirilse de seçmenlerin iki katı olarak kaldı. Diğer seçimse Haiti'den. Devlet Başkanı François Duvalier'in görevi 1963'te sona erecek ve bir daha seçime giremeyecekti. Kısaca olanlar şöyleydi. 1961'de Yasama Meclisi için yapılan seçimdeki pusulaların en üstünde Duvalier'in ismi yazılmıştı. Yani Yasama Meclisi için seçmen kime oy verirse versin, aynı zamanda Duvalier'in başkanlığına da oy vermiş oluyordu. Hal böyle olunca halk, meclisle beraber başkanı da seçmiş oldu. Üstelik %100 şekilde. Halkımın kararı başımın tacı, halk iradesini görmezden gelemem diyen Duvalier, neredeyse ölene kadar o koltukta oturmayı başardı.